Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Lig savaşlarını geride bıraktık. Geride bıraktık ama yolumuza hala da devam ediyoruz. Yani klan savaşları başladı. İlk klan savaşımızı zaten yapmıştık vesaire. Ondan sonra işte devam ediyorduk bilmem ne derken şu anda içinde bulunduğumuz klan savaşında gördüğünüz üzere İspanyol bir takıma denk geldik. Burada da 70'e 49 şu anda öndeyiz. Ama şöyle bir durum söz konusu, 6 saat önümüzde daha zaman var. Tabii bu neyi getirir, nasıl bir sonuç çıkartır şu an için bilmiyoruz. Ama en azından ben size şu anda var olan savaşlarla bir bakalım neler yapmışız, neler etmişiz. Bu 3 yıldızlar nasıl gelmiş? Aşağıda tabii ki de 2 yıldızlar da var arkadaşlar. Hani bunların da zaten 2 tanesi <laughs> bana ait. Yani çünkü aşağıdaki köylere hep girebilecek arkadaşları bıraktığımız için ondan dolayı hani çok biz dedik hani klandaki arkadaşlarımız girsin, onlar 3 yıldızlarını alsın, bizim için daha önemli, sıkıntı yok. Biz her halükarda zaten saldırılarımızı gerçekleştiririz. O yüzden ben yukarılardan birazcık saldırı yaptım. 5. yere şuraya saldırmıştım ben ama onu da zaten mutlaka izleyeceğiz. Şimdi isterseniz hemen buradan bir tekrar diyelim ve buraya bakalım. Şimdi burada bu görmüş olduğunuz iki tane soru işareti olan arkadaşımız Berkay. Yani Empire Earth klanının lideri olan kardeşim Berkay'ın şu anda saldırısını izliyoruz. Zeppelin'i zaten yine her zamanki gibi saldı, oradan devam ettiriyor. Bütün her şey aşağıdan içeriye doğru devam ediyor arkadaşlar. İşte zaten her şey yüksek ama burada mesela cehennem kulelerini çok düşük bırakmış. Evet, monolit koymuş oraya. Eyvallah, monolit iş yapar orada. Hatta çarpı 2 diyelim şuna. Orada zaten süper okçular yine her zamanki gibi ortalığı mahvettiler. Ejderler zaten patır kütür gidiyor. Balonlar orada gitti ama çok bir önemi yok. Zaten yukarıda barbar kralımız devam ediyor. Onun yanında kim var? Okçu kraliçe aynen. Aşağıda da zaten şampiyon yolunu açtı. Monolit'i de indirdi. Bundan sonrası zaten çok kolay gelişiyor arkadaşlar. Yani çok keyifli güzel maçlar geçiyor. Gerçekten geçiyor. Ya ben seviyorum aslında. Hani tamam, belediye binası 16'nın maçları kesinlikle güzel. Ben ona katılıyorum ama şöyle düşük seviyelerdeki maçları da yapmayı özlemişiz aslında. O yüzden bu savaşların benim için gerçekten çok büyük anlamı var arkadaşlar. Hemen bir sonraki maça bakalım. Şuradan tekrar diyelim bakalım burada neler olmuş. Komünist Zoy diye kardeşimiz buraya giriş sağlamış. Bakalım ne yapmış. Çok güzel. Havanları orada zaten hava savunmalarını direkt indirdi iki tanesini. Bir tanesini daha indirdi. Sanıyorum orayı da indirecek mi? Ortaya attı. Aynen. Orayı da bitirdi arkadaşlar. Daha elinde yıldırımı mevcut. Klandan istediği destekle. Şimdi bakalım nereden? Evet, buradan Tomruk'la girişini sağlamış arkadaşlar. Bakalım nereye kadar ilerleyecek. Tomruk'u ben çok seviyorum arkadaşlar. Bu bütün böyle dağ tepeyi kıra kıra önünü açıyor ya. O barbar kralın falan yolunu açıyor. Gerçekten çok güzel. Ejderleri verdi buradan. Araya da süper okçu koymuş 3 tane. Onları ne zaman kullanacak merak ediyorum. Muhtemelen bunların arkasından verecek diye düşünüyorum. Şunu çarpı 2 yapalım.
Burada cehennem kuleleri bir tık daha yüksek. Yani şu anda benim cehennem kulelerimle neredeyse aynı eşdeğerdeler arkadaşlar. Hatta benimkiler bundan yüksek mi? Bunlar mı yüksek? Vallahi seviyelerine bakmadım açıkçası. Şuradan bir tıklayalım. Orada da göstermiyor zaten. <laughs> Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi balonlar da oradan geliyor. Ejder orada birazcık hasar veriyor ama çok yetersiz kaldı. Diğeri de yanına geldi. Balonlar da mis gibi ilerliyor. Gayet güzel. Balonun bir tanesini kaybettik. Ejder devam ediyor. Zaten hava savunmalarına dair çok fazla bir şey kalmadı. Okçu kraliçe aşağıda zaten devam ediyor. Burada büyük koruyucumuz var. O da saldırıyor. Ejder orayı muhtemelen hasarlayacak birazcık. Aynen, büyük koruyucu da vurdu ve bitti. Çok güzel. Gayet güzel bir 3 yıldız alınmış. Ellerinize, kollarınıza sağlık arkadaşlar. Şimdi gelelim bir sonrakine. Burada girilmeyen yerler var daha tabii. Bu arada daha savaş hakkı olan arkadaşlar da var. Onlar da muhtemelen yapacaktır diye tahmin ediyorum. Zaten yapmazlarsa <laughs> klana bir mesaj atmam gerekecek arkadaşlar. Çünkü bunlar bizim için önemli. Hani buradan gelecek ganimetler vesaireler hani herkes için önemli. Artı klanın da artık seviye atlaması ve yükselmesi buna bağlı biliyorsunuz. Ondan dolayı da hani bunları birazcık daha aslında ciddiye almamız gerekiyor. Hemen buradan bir daha bir tekrar diyelim. Şurayı da bir izleyelim arkadaşlar. Bakalım burada neler gelişmiş. Direkt yukarıdan balon ve ejderle girmiş. Koruyucuyu da verdi arkasına. Özelliğini de hemen etkinleştirdi. İleri doğru gitsinler diye. Burada da bir süper okçu saldırımız mevcut. Süper okçu zaten aynen buraları patır kütür alacak arkadaşlar. Yani onun kaçarı yok. İşte bu süper okçu gerçekten muazzam iş yapıyor arkadaşlar. Yani önüne geçemiyorsunuz. Hiçbir şekilde önüne geçemiyorsunuz. Yani çok enteresan bir hadise. Yani <clears throat> bir zamanında bu şeylerin, orman binicilerin biliyorsunuz demeçlerini düşürmüşlerdi. Ona rağmen yine de hala orman binicisiyle saldıranlar var ve gayet de başarılı sonuçlar elde ediyorlar. Ve burada hani bu süper okçu onun, yani atıyorum orman binici kullanmayacak kardeşlerimiz, arkadaşlarımız için gerçekten şu saldırı sistemi muazzam. Bana göre en azından. Çünkü gerçekten ortaya doğru deli gibi ilerliyorlar. Bu arada şampiyon kaldı bir tek. Vallahi bravo. O da patır kütür burayı temizliyor. Zaten bir tek temizlik aşamamız kaldı. Üçüncü maçımızı da bitirdik. Burada 2 yıldız var. Burada bir 3 yıldızımız var. Bunu da bir izleyelim arkadaşlar. <clears throat> 2 yıldızlar da genelde muhtemelen yetişmeyecek. Yani kendinden üst belediye binası olarak girdiklerinden dolayı muhtemelen 2'de kaldı arkadaşlarımız. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. <laughs> Bir şey diyemiyoruz. Bir şekilde saldırıyoruz en azından. Şimdi buna da hemen bir tekrar diyelim. Bunu da bir izleyelim. Bakalım buradaki savaş nasıl gerçekleştirilmiş. Çarpı 2 dedik. Bakalım yukarıdan girilmiş. Evet, süper barbarlar ortalığı birazcık temizliyor. Oradan bir tane Pekka geldi. Kraliçe de geldi. Oo, güzel. <clears throat> Pardon arkadaşlar, gıcık yaptı. Hatta şöyle bir şey yapayım ben.
Vallahi çok güzel ya, bu mekalar gerçekten çok güzel ilerliyor. Evet, birazcık fazla eriyorlar ama hani bayağı iyi bir saldırı oluyor arkadaşlar. Hani arkasına sağlam destekleyici verdiğiniz zaman muazzam sonuçlar elde ediliyor. O yüzden gayet güzel bir temizlik olmuş burada da. Orada bir evet döner dolaba, dönme dolap diyorum. <laughs> Onu döndürüyor ya böyle fır döndü gibi. Ona takıldılar. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bak hemen patır kütür eriyorlar. Aslında hani damage aldıkları damage yüksek sayılır ama yine de bir şekilde eriyorlar. Ne hikmetse ben onu çözemedim. Hani özellikle Cehennem Kulesi'nin çoklu olanına denk geldikleri zaman hani gerçekten diğerleri de ateş ettiğinde, diğer savunmalar ateş ettiğinde bayağı çabuk eriyorlar. Ama gördüğünüz gibi normal Pekka'dan daha hızlı hareket ettikleri için gerçekten felaket derecede yıka saça gidiyorlar arkadaşlar. Vallahi gördüğünüz gibi arkadaşlar hani <clears throat> bunların hepsi 3. Buraya da bakalım, bakalım burada ne gelişmiş. Şuna bir tekrar diyelim hızlıca. Bunlar zaten biraz daha alt seviyelerdeki maçlar. Orayı yıkamadı. Olsun, önemli değil. Zaten neyle girecek? Yine 2 tane meka verecek. Bir tane balon, 8 tane de elektro ejderle giriş sağlayacak. Orayı patlattı. Oraları da patlattı. Aynen saldı. Çok güzel. Kaya balonunu da gönderdi. Bu da güzel iş yapıyor aslında ama arkadaşlar yani baktığınız zaman kesinlikle bana sorarsanız yani Zeppelin daha bir fena. Niye? Çünkü ortaya doğru deli gibi ilerliyor. Artı içine vermiş olduğunuz, daha doğrusu klandan almış olduğunuz destekler de orada direkt içinden çıkıp yani belediye binasını direkt hedef aldığından dolayı baya güzel size en azından artı bir yıldız garantilemiş oluyor doğru kullanırsanız. Ve bu arada ejderler hani gerçekten çok güzel ilerledi. Hani baya güzel ilerledi ejderlerle. Vallahi ellerine kollarına sağlık. Orada da zaten bir tane ne kaldık? Tamam. İksir de kalmıştı. O da gitti ve bitti. Bu arada kendi maçlarımdan da ben size bir göstereyim arkadaşlar. Pardon. Şimdi burada <laughs> ben 2 yıldız aldım. Neden? Şimdi birinci oyunun tekrarına bakalım öncelikle. Direkt hızlandırıyorum burada. Bende de 7 tane elektro ejder, 10 tane balon var arkadaşlar. Burada aslında ben bir hata yaptım. Şöyle bir hata yaptım. Göreceksiniz zaten. Barbar Kral'ın özelliğini burada erken çalıştırmam gerekiyordu. Çalıştırmadığım için kaya saçarlar gerçekten canını çok çabuk götürdü. O yüzden çok fazla önünü açamadı. Aslında ben onu orada çalıştırmış olsa idim şayet muhtemelen daha fazla yer açacaktı. Ejderlerle de bayağı bir iş yapacaktı. Ama olsun, sağlık olsun. Yani en azından <laughs> buradan bir 2 yıldızımı aldım arkadaşlar. Yani gönül isterdi tabii ki de 3 yıldız alalım ama orada bir amatörlük yaptım nedense. Yapacak bir şey yok. Benim maçım da bu şekildeydi. İlki Zaten burada hava savunması direkt oradan ateş ettiği için bir hayli çabuk öldüm. Ondan sonra Ejder de çok fazla zaten ilerleyemedi. Savaş haritası diyelim arkadaşlar. İkinci maçta ona benzer bir durumda zaten gerçekleşti. İsterseniz hemen ona da bir bakalım. Ondan sonra diğer maça bakarız arkadaşlar. İkinci oyun tekrar diyelim. Çarpı 2 diyelim yine. Burada da evet yine oradan birer tane attım ki hani yol açılsın diye. Direkt verdim. Elektroları arkasına, balonları da saldım. Direkt buradan Zeppelin'i gönderdim. Zeppelin çıktıktan sonra oraya bir tane öfke attım ve orayı zaten direkt otomatik olarak belediye binasını aldık arkadaşlar. Daha sonrasında burada işte cehennem kulelerini güzel dizmiş aslında. Birbirine yakın olduğu için hani bayağı bir hasarı aldım orada ve birazcık erken eridim diyebilirim. Bu şekilde burada da zaten okçu kraliçe kaldı. Ejderler ilerlerken zaten orada da patır kütür X yayı çok fazla aslında damage vermiyor ama yine de gördüğünüz gibi Tesla maşallah mahvediyor yani. O yüzden diyorum <laughs> arkadaşlar bu Tesla'lar falan hani dikkat ettiyseniz orada şu oldu. Hani Tesla çok seri ateş ediyor ve damage'i düşük gibi gelse de hani arka arkaya özellikle elektro ejderlerde vesaire hani veya belli başlı birimlere fazlasıyla hasar veriyor. Hani çünkü onlara karşı savunmaları biraz daha düşük olduğundan dolayı bu yüzden de hani çok işe yarıyor. Yani gizli Tesla'ları önemsememezlik yapmayın sakın arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok önemli. Bir de şuradan hemen tekrar diyelim, hızlı bir şekilde geçelim. Burada da hemen çarpı 2 diyelim. Bakalım buradan nasıl bir saldırı gelmiş. Burada da 10 tane yıldırım büyüsü var. Zaten buradan bütün hava savunmalarını muhtemelen yok edecek. Oraya bir tane deprem büyüsü attı. Çok güzel. Cehennemi de aldı. Orayı da kapattı. Çok güzel. Oraya da mis. Şimdi sıra şovda. Muhtemelen yani şu an girmesi gerekiyor <laughs> çünkü. Aynen. Ejder, balon bir tık attı. Orayı birazcık açacaklar, edecekler. Aynen. Güzel, mantıklı bir hareket. Çok güzel. Verdi arkasına. Çok iyi. Savunma çıktı. Onu da zaten donduracak mı? Yok. Dondurmaya gerek kalmadı. Zaten Zeppelin'i takip etti. Zeppelin de ulaştı. Çok iyi. İki tane Pekka mı vardı onun içinde? Ne var onun içerisinde? Yok. O bombalı golem var. Bombalı golem diyorum ben ona. Sırtında bomba mı ne bir şey taşıyor ya arkadaşlar. <laughs> Yani bayağı aslında sağlam ilerliyor. Yani çok fazla damage almadığı için dayanıklı olduğundan dolayı bayağı iyi ilerliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canavar gibi zaten Barbar Kralı'nın da burada özelliğini kullandı ki ejderler zaten hala hayatta. Onlar da devam ediyor ve mis gibi tertemiz buradan da bir 3 yıldız geldi. Hemen savaş haritası diyoruz ve bir sonraki maçımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Buna da tekrar diyelim. Yine çarpı 2 diyelim. 3 aşağı 5 yukarı birbirine yakın dizilimler kullanmışlar.
Dağınık şekilde hani 3 yıldız almak biraz daha zorlaşsın diye özellikle birazcık dağınık kullanmışlar arkadaşlar. Aslında mantıklı bir hareket. Çok güzel. Ama indiremedi hava savunmasını. Eğer bir indirseydi çok güzel olacaktı aslında orada. Olsun. Önünü bir tık açtı. Ejderleri direkt saldı. Onun arkasına da kaya balonunu gönderdi. O da orayı patlatıyor. Orayı dondurduk. İşte o hava püskürtücüler var. Ejderler yukarıdan devam ediyor. Aşağıdan ne gidiyor? Meka gidiyor. Meka orayı alamayacak zaten. Kati surette alamaz. Şu cehennem, cehennem diyorum ya. Aynen. Çok güzel. Bu kartal topuna ben cehennem mehennem diyorum bazen ya. Böyle kafa gidiyor. Şaşırıyorum. Böyle ne diyeceğim falan şaşırıyorum <laughs> arkadaşlar. İdare edin. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Elektro ejderlerin ilerleyişini çok güzel ayarlamış. Yani gerçekten iyi. Zaten şu anda hepsi neredeyse max seviye gibi bir şey. Yani 7, 3, 3 aynen. 47 yani vallahi gayet iyi, başarılı, güzel. Canavar gibi bir ilerleme yapmış arkadaşlar. Vallahi ellerine kollarına sağlık. Cehennem Kulesi'ni de burada aldığı zaman ki alacak, dondurdu. Süper. Okçular zaten öyle çok aşırı derecede damage veremeyecekler. İki tane de zaten solda var. Burayı da temizlediler. O zaten onu yok edecek. Aynen öyle. Süper. Bir tane daha vur. Geçmiş olsun. Bitti. Bu kadar basit. 10 numara 5 yıldız. Evet. Nerede kaldık? Nerede kaldık? Şuraya da yok pardon. Burayı izlemiştik. Burayı izliyor muyuz? Evet. Aynen öyle. Çarpı 2 diyoruz. Bakalım neler olmuş burada. Yukarıdan direkt tomruk. Vay güzel. Direkt saldırmış arkadaşlar. Yani daldırmış. Resmen daldırmış. <laughs> Bütün kahramanları daldırmış. He, çok güzel. Süper. Cadılarla girmiş. Vallahi helal. Süper bir şey. Ya ben cesaret edemem açıkçası arkadaşlar. Hani cesaret edememden kastım. Ya işte alışık olmak lazım arkadaşlar. Hani ordudaki aslında bütün hero'ları kullanmamız gerekiyor bizim ki elimiz alışsın. Nasıl ilerliyor, nasıl ediyor. Hani buna alıştıktan sonra gerçekten hani her birimle kesinlikle, ben mutlaka demeyeyim ama %90, %80 3 yıldızınızı alıyorsunuz. Çünkü karakterlerin ilerleyişine ve verdikleri damage'lere alışırsanız gerçekten muazzam sonuçlar çıkıyor. Barbar Kral da burada canavar gibi tertemiz etti ve birimlerin çoğu da hala hayatta arkadaşlar. Vallahi güzel. İyi bir saldırı olmuş. Ellerine kollarına sağlık. Gelelim buradan bir tane daha şurada 1, 2, 3, 4 tane daha 5 tane 6, 7 öf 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 öf. 30 kişilik maç yapınca <laughs> arkadaşlar böyle sonu gelmiyor işte. Olsun, sıkıntı yok. Tekrar diyelim, bu maçımızı da izleyelim. Ondan sonra daha sonraki videolarımızda zaten devamlarını size yayınlayacağım. Şimdi bunların hepsini size verirsem burada arkadaşlar zaten var ya hepimiz <laughs> böyle bık deriz, baygınlık geçiririz. O yüzden çok gerek yok. Bu arada full mecha girmiş neredeyse.
4 tane süper barbarımız var. 4 tane okçumuz var. Geri kalan zaten kahramanlar. Başka da bir şey yok. Maşallah. Vallahi süper. Yani değişik bir saldırı sistemi olmuş. Ama mekalar çatır çatır ilerliyor arkadaşlar. Baksanıza orada cam basmayı da verdi. Oh süper. Cam basma diyorum ben de. Habire bir şeyler sallıyorum arkadaşlar. İdare edin <laughs> artık. Vallahi güzel ya. Hani lig savaşlarında bu kadar şanslı olamadık açıkçası arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim ama şu anda klan savaşlarında gayet başarılı şekilde ilerliyoruz. Yani inşallah alırız. Şimdi bir şey diyemiyorum çünkü sonuçta daha önümüzde birkaç saat var. Hani karşı taraf saldırır mı, saldırmaz mı, yani ne kadar saldırı yapar bunu bilemiyoruz açıkçası. O yüzden şu anda en azından ilerleyişimizde 70-49 öndeyiz. Ama ne kadar kalmış? 5 saat 50 dakika. Yani 6 saate yakın yine tabii. Hani bu zaman zarfında ne olur ne biter açıkçası bilmiyorum. İnşallah bizim lehimize olur da hani güzel bir başarı elde ederiz arkadaşlar. Hadi bunu da izleyelim. Kim girmiş? Tears girmiş. Tears'ın maçına bir bakalım. Çarpı 2 diyelim. Deprem büyüsü Yıldırım orayı yok etti. Oraya da yaptı aynısını. Çok güzel. Ondan sonra verdi golemleri. Oh büyücü. Vallahi çok iyi ya. Bu büyücüyü ben de deneyeceğim arkadaşlar. Yani cadı daha doğrusu. Büyücü dediğime bakmayın. O cadıyı ben de deneyeceğim. Da bende tomruk yok işte. O sıkıntı. <laughs> Tomruk önünü açmadığı sürece barbar kralı içeriye ilerletemiyorsunuz arkadaşlar. Dışarıdan gidiyor. Dışarıdan gidince de büyük sıkıntı yapıyor. İşte burada barbar kralın vesairenin içeriye ilerlemesi o kadar büyük avantaj ki. Hani bir şeyleri temizlemek için gerçekten önünün açık olması gerekiyor ki size bir fayda sağlasın. Ama maşallah cadılarla falan beraber hani gayet güzel bir ilerleme yapmış. Çünkü niye? Cadılar zaten küçük iskeletleri saldığı için savunmalar direkt onlara hedef alıyor. Onları hedef aldığından dolayı da direkt kendileri boşa düşmüş oluyor. Cadılar da arkadan ilerlediğinden dolayı direkt patır kütür vurup indiriyorlar. Valla gayet güzel. Dediğim gibi hepsinin ellerine kollarına sağlık diyoruz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi şu anda 70'e 49 başarılı bir şekilde ilerliyoruz. İnşallah sizler de <laughs> dua edin bu klan savaşını kazanalım. Çünkü buralardan kazanılacak her şeye bizim ihtiyacımız var arkadaşlar. Yani görüyorsunuz buradaki ekipmanlar için ölen ne demek ya? <laughs> Olan bütün hani her şeye ihtiyacımız var. Ondan dolayı bu savaşı bizim kesinlikle kazanmamız gerekiyor. Bu arada köyümüz de ummalı bir şekilde ilerliyor yükselmeye. Gördüğünüz gibi 7. seviyeden 8. seviyeye yükseliyor. Büyücü kulelerimiz bunlar da 8. seviye. Hani 7 bu 7 bu da 7, onlar da 8'e gelecek. Tamam, bu 3 tane 8'e olunca şu anda hepsi 8 olacak. Daha sonrasında bunları da 9'a yükselteceğiz. Onun dışında şu anda tabii o kadar param yok. Birikmiş olarak gördüğünüz gibi 5 milyon var altınım. Açıkçası şöyle düşünüyorum ama bilmiyorum. Öncelikli olarak şu anda benim için hedef savunmaları fulllemek. Çünkü görüyorsunuz yani 3 yıldız vermemek için bunların yüksek olması lazım. İşte cehennem kulelerim şu anda bitti zaten. Onların büyümesi yok. Büyük belediye binası istiyor. Zaten kartal topu biliyorsunuz o da aynı şekilde. İşte yapacaklarım nedir? Gizli Tesla'larım var. Buradaki havanlar var. Hava savunmalarım var. Ve bomba kulesi. Bombacı kulesi demeyelim, bomba kulesi. Bunları yükselteceğim. Bunların da yükseltmelerini verdikten sonra arkadaşlar bunun da bir gün 10 saati kalmış X yayımızın. Bunları verdikten sonra direkt olarak gelip buradan nerede bu şefin yolculuğu? Direkt buradan geliyoruz ve 12. seviyeye yükseliyoruz. Daha sonra Yeti. Bak burada yazdı işte Yeti. Tamam. Yeti. Ben ona işte bombacı diyorum. Böyle arkasında taşıyor ya bir şeyler. Kelle avcısı ve işte asıl beklediğim mevzu burada arkadaşlar. Sarmaşık büyüsü. İşte benim olayım bu. Bu sarmaşık büyüsü gelsin. Ondan sonra görüşeceğiz diyorum ben. Çünkü benim asıl köyde vazgeçilmezim. Orman binicileri kullanıyorum. Orman binicileriyle zaten efsane bir şekilde hani ilerleyişlerini yaptığından dolayı yani muazzam bir şey. Onun için benim açımdan en önemli şeylerden bir tanesi de sarmaşık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi klan savaşımız devam ediyor. İnşallah bu şekilde devam eder ve buradan da alnımızın akıyla çıkarız. Böylelikle de bu videonun sonuna gelmiş olduk. Şayet videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanala ilk defa uğruyorsanız abone olabilirsiniz. Tamamıyla ücretsizdir ve bildirimleri açarak bundan sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.